Emojide sence hangi şarkı var?
Anlamazdın anlamazdın.
Değil ya.
Gözlerinin yeşilini özledim.
Değil ya, hiç gözde yeşillik var mı bak?
Çok merak ettim.
<laughs> Onu söylemeyeceğim, videoda görürsün.
İndi kalbime indi.
Değil ama güzel yaklaştın ama o şekilde değil.
Kalbime aşk iniyor tarzı.
Değil ama çok güzel yaklaştın. İfade ediyor.
Aşk olmuş işte, inmiş ve aşk olmuş.
Hayır, öyle değil. Başka düşün.
Aşka yürek gerek mi?
Değil, o da değil.
O ne? İndir kalp, indir kalp.
Dedin ama bunu farklı düşün.
İndir sevda. Ya indir indir var şu anda. Yani aşk, sevda, kalp, böcük, çiçek. Yani çıkmaz.
Hayır ya, bu o kadar zor mu? Bu arada Büşra harbiden haklı çıktı. İlk de bilen olmadı. Tebrik ederim seni bu arada. Daha daha orada.
Daha daha indir.
Lan bunu neşeli bir şekilde söyle.
İndir aşkımızı daha daha indir.
Tamam, süpersin. Teşekkür ediyorum. Şu dört senin. Son söylemek istediğin bir şey var mı?
Eğlenceliydi. Zordu. Ama eninde sonunda bildik. Kendinize iyi bakın.
Ben teşekkür ederim. Gel gel. Kendine iyi bak.